Herkese selam arkadaşlar. İBO Yusuf kanalıma hoş geldiniz. Bugün Clash Royale'de yan çar açma göstereceğim. Clash Royale'de de yan çar açma var. Benim asıl çarım bu. Az önce yan çar açtım. <clears throat> Asıl çarım bu. Hemen de göstereyim. Yan çar açmak için de ayarlara gelip uygulama yöneti, yani Samsung'ları söylüyorum sadece. iOS'ları da biliyorum da iOS'larda Apple kimliğinizden çıkıp yeni bir Apple kimliği oluşturup yeni bir Apple kimliği oluşturduğunuz şey yapacaksınız. Buraya yazacaksınız yani. Ama Samsung'larda tabii daha çok kolay. Apple'ları da, hani iPhone'ları da başka zaman tanıtırım. Önce bir Samsung'u tanıtayım. Samsung'da hemen her zaman Clash of Clans'taki gibi yine ayarlar bölümüne gelip ve de yan bir hesap olması lazım. Neydi onun da? Mailiniz, yani Gmail'iniz, pardon, Gmail'iniz olması lazım. Google Play girişinde benim asıl çarım bu. Yan çarıma girmek istiyorum. Bağlantı kesildi. <clears throat> Ve de 3 tane çar geliyor. Bu yan çarım, ikinci yan çarım. İkinci yan çarıma tıklayarak yan hesaba giriş yapacağım. Ve de gördüğünüz gibi Google hesabı uyarısı veriyor. İkinci adlı kişinin bir TP işte. Öyle. Hemen evet diyoruz. Burada onaylı falan yok. Aa, varmış. <laughs> Az önce yok zannediyordum ama. Onaylı deyip aynı Clash of Clans'taki gibi onayla yazıyorsunuz. Ama ben 3 kez, yani 3 kez girdiğimde onayla hiç yazmadım ama herhalde yeni geldi. Onayla yazacak. Bu da benim noob çarım diyebilirim. <laughs> Ve de bu da yan çar. Bu kadar basit, aynısı. Yan çar ayarlar bölümüne girip bağlantıyı kesip bağlantıyı tekrar ayarlamak için tıklayıp asıl çarınıza girebiliyorsunuz. Video bu kadardı. Çok uzun sürmesine gerek yok. Tekrar geldi gördüğünüz gibi. Onaylı yazmadı bu sefer de. Değişik yani, herhalde daha tam olarak olmamış. Ve kendi çarıma geldim. İşte böyle, bu kadar basit. Diğer videomda görüşmek üzere. Abone olup beni desteklediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Hoşça kalın.